Yönetiyor. Prekazi. Ceza alanı içinde İlyas vuruşunda Menderes'ten dönüyor. Cüneyt tamamlıyor ve 23. dakikada Galatasaray Diyarbakırspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Bu Galatasaray'ın bu sezon attığı ilk gol. Gol pozisyonu ekranlarınıza tekrar geliyor. İlyas'ın vuruşu ve Cüneyt'in tamamlayışı. Savaş'ın bu pozisyonunda hakem Burhan Koçak offside kararı veriyor. Diyarbakırspor atağı, Çetin, vuruş ve top dışarıda. İlk yarı Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle sonuçlandıktan sonra ikinci yarı. Raşit, Uğur, Videal'ın yaptığı hareket faul. Orta ceza alanına kafa vuruşu Uğur'dan, top dışarıya gidiyor. Direkten dönen top ve son olarak topu İhsan uzaklaştırıyor. Erhan, tekrar Erhan. Kaleci Menderes topu iki hamlede kontrol ediyor. Recai, Çetin, Diyarbakırspor'dan Mustafa topu kontrol edemiyor. Semih, ortası Cüneyt'in vuruşunda top dışarıya gidiyor. Geride kalan dakikalarda başka gol olmuyor ve Galatasaray Diyarbakırspor'u 1-0 mağlup ediyor. Değerli seyirciler, maçtan sonra Galatasaray Teknik Direktörü Jupp Derwall'le Diyarbakırspor Teknik Direktörü